Bu ayet geliyor. Buyuruyor ki ayette, eğer siz İsa'nın babası yok diyorsanız <laughs> Adem'in annesi de yoktu, babası da yoktu diyor ayet. Böylece biz burada yine bir numaralı görüntüde Bakara suresi 30. görüntüye geçebiliriz. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ı annesiz ve babasız olarak hiç yoktan ol diyor ve yaratıyor. Bunu ifade ederken de meleklere diyor ki, ey melekler, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım diyor. İşte biraz önceki ayet bu. Allah'ın nezdinde İsa'nın durumu, hani siz diyorsunuz ki İsa'nın babası yok, o yüzden o bir ilahtır diyorsunuz. Burada Mescid-i Nebi'de Peygamberimizle diyalogda bulunuyorlar.
Evet.
Rabbimiz buyuruyor ki Adem'in durumu onun gibidir. Halbuki Adem'inki daha farklıdır. Onun annesi gibi, annesi de yok, babası da yok. Onu Allah topraktan yaratmıştır ve gerçek Rabbinden gelendir. Öyleyse kuşkulanlardan olma. Yani onların ortaya attığı fikirler bir teoridir, bir tezdir. Herkes bir tez ortaya atabilir, herkes bir teori ortaya atabilir. Asıl olan bunu refer edebilecek bir referansınızın, bilgi olarak kabul edilebilecek bir kaynağınızın olmasıdır. Bakara 30. ayete geçelim İbrahim abi. Allah Azze ve Celle bilinmek istedi. Yoktan alemi yarattı. Hep söylüyoruz ya, bilimsel verilerle 13.8 küsür milyar yıl önce bütün kainat yoktan var oluyor. Bugün Big Bang teorisi dersiniz, yarın başka bir teori dersiniz ama asıl olan yoktan bunun var olması. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ. Allah Azze ve Celle diyor ki hiçbir şey yoktu, bir anda onu biz yarattık ve genişletiyoruz diyor Allah Azze ve Celle. Bakara suresi 30. ayette karşımıza sahne çıkıyordu. Sahne neydi? وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ Estağfirullah. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Ne olmuş? Filmin başından başlıyoruz.
Evet, şimdi hemen mealini okuyalım o zaman. Hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Onlar biz seni övgüyle tesbih ederken ve senin kutsallığını dile getirip dururken orada fesat çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın dediler. Allah şüphe yok ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim buyurdu. Şimdi hocam burada ilginç bir şey de var.
Allah Teala meleklere diyor ki ben yeryüzünde bir halife, yani bir insan yaratacağım. Melekler diyorlar ki biz seni övgüyle tesbih ederken sen fesat çıkacak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Meleklerde böyle bir öngörü mü var? Yani insanlar dünyaya geldiğinde fesat çıkacak, kan dökecek falan. Geleceği görüyorlar hocam.
Ben Kur'an'a niye aşığım biliyor musunuz? Her şey için aşığım ama bu ayeti biz sizle kaç programdan beri belki birkaç defa daha bu ayeti okuduk ama her seferinde bir farklı bakış açısı elde ediyoruz.
Evet.
Ya bir metinden her seferinde bir başka bakış açısı elde edilebilir mi?
Evet.
Siz o bakış açısını buyurdunuz. Onu önce irdeleyelim. Sonra ben de bir bakış açısı arz edeceğim.
Tamam.
Birincisi, evet. Melekler gaybı bilmiyordu. Ama bunu nasıl tanımlıyorlardı? Yeryüzünde insanlardan önce bir varlık yaşamıştı. Zariyat suresinde ne buyuruluyordu? وَمَا خَلَقَتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yeryüzünde cinleri ve insanları bana kulluk etsin diye yarattım diyor Rabbimiz.
Evet.
Demek ki ilk başta cinler vardı.
Hı hı.
Hatta Azazil, şeytan programında uzun uzun anlatmıştık. YouTube kanalımızda izleyebilir değerli izleyicilerimiz tazelemek isterlerse.
Evet.
Azazil meleklerin başındaki cennet hazinedarıydı.
Hı hı.
Meleklerin başına bir orduyla yeryüzüne gelmiş ve kafir olan, zalim olan, asi olan cin tayfalarını helak etmiş. Az bir kısmı müstesna, onlar da sığınmışlardı dağlara, bayırlara.
Hı hı.
Melekler bunu gördüler ya, yine mi yeryüzünde böyle böyle yapacak biriden yaratacaksın diye kendi Rablerine yapılan saygısızlığı kabul edemeyişin bir tezahürünü ifade ettiler. Yoksa bir isyan yok burada. Çünkü melekler günah işlemezler.
Evet.
Şimdi bir, buyurduğunuz gibi meleklerin burada bir serzenişi var, isyanı değil. Ya Rabbi yine sana saygısızlık yaparlar, biz sana kulluk ediyoruz diye arzu endamda ediyorlar. Ama benim diğer bir kavramım şu. Şurası çok önemli. Bence Hazreti Havva ile alakalı onun, sevgili izleyiciler, bizim programlarımızın bir ana başlığı vardır. Her zaman deriz ki işte bugünkü konu başlığı Hazreti Havva ve temiz geçmiş dedik başlığa.
Evet.
Dikkat ederseniz.
Evet.
Neden? Hazreti Havva annemiz hakkında çok ileri geri konuşmalar göreceksiniz birazdan. Tevrat'ta, İncil'de, bazı İsrailiyat'ta çok var.
Hocam Tevrat'ta çok ilginç şeyler var ya. Hocam Tevrat'ta Hazreti Havva şeytanla bir olup Hazreti Adem aldattı mı diyor, kandırdı mı diyor hocam. Onu tam çözemedim.
Oraya birazdan geleceğiz.
Geleceğiz değil mi birazdan? Tamam.
Ama şurası çok önemli. İz قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Fil ardı. Yani ben yeryüzü için yarattım Adem'le Havva'yı diyor. Yani şu, Adem babamız o zelleye düşmeseydi de, Havva annemiz düşmeseydi de zaten fil ardı, yeryüzü için biz yaratıldık. İmtihan olmak için.
Hı hı.
Ondan sonra cennete hak edecek bir hayat yaşarsak dönecektik. Hani diyor ya, Havva annemiz yapmasaydı, Adem babamız yemeseydi, hatta bazı Hidayetlerini dilediğim müzisyenler, söz bestekarları, işte söz yazarları Hazreti Havva annemizle Hazreti Adem babamız hakkında ileri geri hiçbir insan fıtratına yakışmayacak bazı gafilane telaffuzlarda bulunuyorlar ya, gündemlere de geldi.
Evet. Hı hı.
Hidayet duasında bulunup herkesi kazanmanın derdinde olduğum için cümlem hidayet duası ve nasihat üzerine olacak. Her halükarda dünyaya geleceklerdi. Havva annemiz ya da Adem babamızın zelli olması da çünkü fil ardı, yeryüzünde halife olarak yaratıldılar.
Yeryüzü için yaratılmış zaten yani diye yazıyor.
Meleklerin itirazı gaybı bildikleri için değil, cinlerin yaşadıklarını gördükleri için Allah Azze ve Celle'nin takdiri de onu yaratmak için.
Evet.
Peki.
Melekler daha önce yaşayan cinler gibi yine kan dökecek birilerini mi getiriyorsun diyorlar.
Evet. Sonra hemen Araf 11'e geçebiliriz, 53.
Evet, peki.
görüntüye. Allah Azze ve Celle kendi kudret eliyle Adem Aleyhisselam'ı yarattığını ifade.
Hı hı.
Nasıldı? Buraya yine dünya haritasını da alabiliriz İbrahim abi. Allah Azze ve Celle meleklerine emretti. Yeryüzünün çeşitli topraklarından, belki o anda buraya İbrahim abi Pangea kıtasının resmini de verecek. Bütün ülkelerin, kıtaların tek bir süper kıta olduğu 225 milyon yıl kadar önceki bir dönem ihtimal.
Evet.
Bunlar teoriler. İlerleyen zamanda ortaya çıkacak olan testler, karbon testleri, araştırmalar, arkeolojik kalıntılar, bilimsel yönergeler bunları daha iyi anlamaya sağlayacak.
Hı hı.
Burada dünyanın birçok yerindeki topraklarla Adem Aleyhisselam'ın cismi yapıldı. O cisim Arafat'ta bulunan Arafat bölgesine konuldu ve Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a Araf suresinde işaret edildiği üzere bütün insanların sülbünden, oraya da geleceğiz birazdan, söz aldı.
Hı hı.
Elestu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim buyurdu. Tasdik edildi ve Allah Azze ve Celle ondan sonra Hazreti Adem Aleyhisselam'a ruhu üfledi. Burada Araf 11. ayette göreceğimiz üzere Hazreti Adem'i ama nasıl yaratıyor Rabbim?
Hazreti Adem yaratılmış oldu.
Onurlandırıyor. Kudret elimle yarattım. Hatta İblis'e diyecek ki Rabbimiz buyuracak ki benim kendi kudret elimle yaptığıma seni secde etmekten alıkoyan nedir ey Adem diyecek Allah Azze ve Celle Araf suresi 11. ayette. Yani burada Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ı yaratıyor.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.